yirmi beş yaşından küçüksünüz ve e, ailenizin evinden ayrılıp Jobcenter'a Bürgergeld e, alabilmeniz için müracaat edeceksiniz. Bu durumda Jobcenter e, müracaatı reddedecektir. Neden mi? Yasalar gereği anne babanın çocuğuna yirmi beş yaşına kadar bakması gerekir. Yani tüm masraflarını, maddi manevi masraflarını, giderlerini e, anne babanın ebeveyn olarak karşılaması gerekiyor. Bu durumda <clears throat> eğer ki bir eve çıkacaksanız, çıkmanız gerekiyorsa, evlendiniz, e, kendi evinize ayrılmak istiyorsunuz, anne babanızın kiranızı ödemesi e, ve giderlerinizi karşılaması gerekiyor yasalar e, gereği. Yasalar böyle düzenlenmiş. Her bir gencin yirmi beş yaşına kadar anne babayla yaşamak mecburiyeti var. Ee, anne babanın çatısı altında e, yaşamak mecburiyeti var. E, kendi evine de çıkacaksa anne babanın masrafları karşılama mecburiyeti var. Bu durumda e, yirmi beş yaş altındaysanız e, kafanıza göre bir eve çıktınız diyelim, farz edelim. E, bu durumda Bürgergeld alamayacaksınız. Yani e, kiranız ödenmeyecek e, ve sadece yüzde yirmisini, beş yüz iki euronun yüzde yirmisini ödemeye geçiyorlar. Bu da e, şöyle diyelim, cep harçlığı gibi bir miktar. Geçiminizi sağlamanız mümkün değil. E, neticede buradaki amaç anne babanın görevini üstlenmesi. Farz edelim ki e, evlen, evlendiniz, yirmi üç yaşındasınız, bir evlilik yaptınız ve eşinizle aynı anne babanın yanında yaşamak istemiyorsunuz. Bu durumda Jobcenter'a müracaat ettiniz e, ve kendi evinize taşınmak istiyorsunuz eşinizle beraber. Jobcenter sizden anne babanızın gelir belgelerini isteyecektir. Ee, bunun sebebini de söyleyeyim. yirmi beş yaşına kadar anne babanın size bakması gerekiyor. Gelir belgeleri denetlenir. Anne babanın geliri yeterliyse sizin e, masraflarınızı karşılamaya e, Bürgergeld alamayacaksınızdır. Anne babanın geliri yetersiz kalıyorsa e, o zaman Bir ihtimal Bürgergeld alabiliyorsunuz eğer ki hakikaten başından beri Jobcenter'la, onların onayıyla bir eve e, çıkacak olursanız. Bu sadece ve sadece evlilik durumlarında e, başka bir eve çıkma imkanı yaratıyor. yirmi beş yaş altındaysanız, bir evlilik yapmış iseniz e, burada bir eve çıkma imkanı doğuyor. Yasal değil yalnız, onu da söyleyeyim. Yani benim hakkım diye bir şey yok. Bu sadece ve sadece o Jobcenter'ın e, vicdanına kalmış daha fazla diyebilirim. Eğer onlar hoşgörüyle karşılıyorsa o zaman onay verir. Fakat onay vermeden önce anne babanın gelirini dikkate alır. Anne babamın gelirini göstermek istemiyorum. Ee, onlar bunu onaylamıyor. Ee, bu tür şeyler geçersizdir. Çünkü anne babanın geliri görülmeden, bu denetlenmeden e, zaten Jobcenter onayı da vermez ve yasal olarak doğru hareket ediyor. Bilginize sunuyorum. Peki yirmi beş yaş altındasınız. Ee, bir eve hangi durumlarda çıkabilirsiniz? Anne babanızdan ayrılarak Jobcenter büyük sorunlar yaşatmadan size, bu sadece ve sadece şiddetli geçimsizlikte e, mümkündür. Yani anne babayla sürekli kavga halleri e, ve bir şiddet de söz konusuysa, psikolojik ya da bedensel şiddet, e, bu durumlarda e, Jobcenter istisna e, yaratarak kendi evinize çıkmanızı kolaylaştırıyor. Fakat şiddeti kanıtlamak zorundasınız. Bunun da altını çizeyim. Yani eve polis çağrılmış olması lazım, dokum-, dokümentasyonların tutulmuş olması gerekiyor. Şahitlerinizin de olması gerekiyor. Yani o tutanaklar şart. O şiddetli geçimsizliği ve şiddet gördüğünüzü e, kanıtlamanız gerekiyor. Bu bunları eğer kanıtlarsanız o zaman e, Jobcenter başka bir eve çıkmanıza yirmi beş yaş altında olmanıza rağmen e, ailenizin gelirini dikkate almadan e, onaylayabiliyor. Evet, kısaca toparlayayım. Hemen böyle e, uzuyor çünkü video. yirmi beş yaş altında olan gençler kendi evlerine çıkamıyor. Çünkü anne ve babanın yirmi beş yaşına kadar çocuklarına bakma görevi ve zorunluluğu var. Devlet burada biz sorumlu değiliz diyor. Anne babanın sorumluluğu bu. Devlet olarak ben bakmak durumunda değilim yasa gereği.
Farz edelim ki e, evde şiddet görüyorsunuz. O durumlarda Härtefall dediğimiz, yani istisna bir durum dediğimiz e, açılım devreye giriyor. E, burada da şiddeti e, kanıtlamanız gerekiyor. Bu durumlarda bir eve çıkıp e, masraflarını, kiranızı Jobcenter üstleniliyor. Evlilik yaptınız diyelim. Evlilik yaptınız ve kendi evinize çıkmak istiyorsunuz. Eşinizle beraber anne babanızdan ayrılmak istiyorsunuz. Bu durumda anne babanızın geliri dikkate alınır. Yani bütün gelirleri Jobcenter'e göstermek durumundasınız. Yetmediği durumda anne babanın geliri, e, bu durumda başka bir eve çıkma onayı alabilirsiniz. Fakat bu şöyle diyelim, hak olarak değildir. Yasalar bunu size hak görmüyor. Oradaki e, çalışanın birazcık vicdanına kalmış bir durumdur. Çünkü asıl yasada, yasa içeriğinde yirmi beş yaşına kadar annenizin babanızın size bakma mecburiyetidir. Evlilik yaptıysanız da eşinize de bakma mecburiyeti otomatikmen e, gerçekleşiyor. Evet, bugünlük bu kadar. E, beğendiyseniz videomu bir beğeni butonuna basmayı unutmayın ve çevrenizle videolarımı paylaşarak beni destekleyin. Hoşça kalın.